Merhaba çocuklar. Bugün 19 Mayıs 2020. Yani 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı çocuklar. Hem de 101. yılını kutluyoruz, biliyor musunuz? O yüzden ben de size Mustafa Kemal Atatürk ve Spor kitabını okumak istedim. Acaba Mustafa Kemal Atatürk de sizin gibi spor yapmayı seviyor mu? Evet. Mustafa Kemal Atatürk spor yapmayı çok severdi. Spor yapmaya ta çocuk yaşlarda sizin gibi başlamış ve hiç bırakmamış. Bu sayede ömrü boyunca çok sportif, atletik bir vücut yapısına sahip olmuş çocuklar. Ne kadar önemli bir şey değil mi hareket etmek? Her gün antrenman yapardı. Evinde kürek çekme aleti vardı. Neredeyse bütün kasları çalıştıran kürek sporunu çok önemsiyordu. Futa denilen yarış teknesinde denizde kürek çekerdi. Bu da futaymış çocuklar. Değişik bir tekne değil mi? Aa, bu adamlar da ne yapıyor böyle? Evet. Favori sporu güreşti. Hem güreşmeyi severdi hem güreşenleri seyretmeyi severdi. Evinde yani Çankaya Köşkü'nde beyaz güreş minderi vardı. Arkadaşlarıyla güreş turnuvaları yapardı. Aa, ne yapıyor? Baksanıza bir kitap. Kitabın üzerinde neler var? Yüzen insanlar var, öyle değil mi? Acaba kitapta ne işi var? Mustafa Kemal Atatürk sahilde büyümedi. Denize girecek zamanı bile olmadı. Bu nedenle yüzmeyi bilmiyordu. 50 yaşındayken bir kitaptan yüzme bilgilerini okudu. Denize girerek deneye deneye okuduklarını uyguladı. Suyun üstünde kalmayı, kulaç atmayı başardı. Yüzmeyi kendi kendine öğrendi. Dolmabahçe Sarayı'nda kaldığı dönemde İstanbul Boğazı'nda bile yüzerdi. Kitaptan öğrenmiş çocuklar, inanabiliyor musunuz? O yıllarda ülkemizde buz pisti yoktu. Paten sporu yoktu. Yurt dışında, uzak ülkelerde görevliyken buz pateni yapmayı öğrenmişti. Yabancı dilde konuşan, farklı ülkelerdeki kız arkadaşlarıyla paten yapardı. Bakın. Ben çok severim onları izlemeyi.
Golf oynardı. Doğaya hayran olduğu için bol ağaçlı, yemyeşil çimlerle kaplı golf sahalarında bulunmaktan çok hoşlanırdı. İstanbul'da yabancı ülkelerin elçileriyle vuruş yapardı. Aa, ne güzel. Atları çok seviyordu. Atçılık sporunun gelişmesini istiyordu. Kendi ismiyle bugün hala devam eden Gazi Koşusu geleneğini başlattı. Daha çok insan seyredebilsin diye hipodrom yaptırdı. Çankaya isimli atı çok yetenekliydi. Onunla engel atlama yarışmalarına katılıyordu. Birlikte kupa bile kazanmışlardı. Futbolu biraz askerliğe benzetiyordu. Savunma var, hücum var, taktik var. Antrenörler, yani sporcuları çalıştıran kişiler sahadaki maçı kazanmak için komutanlar gibi plan yapmalı diyordu. Bakın. Acaba bu hangi spor? Bileniniz var mı? Evet, eskrim. 1923'te Cumhuriyeti ilan etti. Bir yıl sonra da 1924'te Paris Olimpiyatlarına katılmamızı sağladı. Olimpiyata ilk katılan sporcularımız futbol, güreş, atletizm, halter, eskrim, bisiklet branşlarında katıldı. Olimpiyatta ilk altın madalyamızı güreşte kazandık. Güreşçimiz Yaşar Erkan 61 kiloydu ve ufacık bir boyu vardı. Atatürk ona kutlama telgrafı gönderdi. Kendin çok küçüksün ama büyük iş yaptın. İsmin Türk spor tarihine geçti. Çok yaşa Yaşar, dedi. Olimpiyata katılan ilk kadın sporcumuzsa eskrimciydi. Spora yeteneği olan köylü çocuklarımızı keşfedebilmek için Cumhuriyet Köyü projesi hazırlattı. Her köyde spor alanı kurulmasını istiyordu. Her köyde spor kulübü olmasını istiyordu. Köylü çocuklarımızın şehirli çocuklarımızdan geri kalmasını, eksik hissetmesini hiç istemiyordu. Türkiye'deki tüm çocukların eşit fırsatlara sahip olmasını istiyordu. Değil mi? Tüm çocuklar mutlu olsun.
Spor amaçlı paraşütçülük yapılmasını teşvik ediyordu. Planör pilotu olmaya özendiriyordu. Bunları yapabilmesi için Türk Hava Kurumu'nu kurdu. Paraşüt ve planör okulu açtı. Herkes çocukken spora başlamalı diyordu. Bütün çocuklar spor yapabilsin diye beden eğitimi dersini zorunlu hale getirdi. Dünyada beden eğitimini okullarda zorunlu ders haline getiren ilk devlet adamıydı. Bence de. Hatta bence beden eğitimi her gün ama her gün yapılmalı. Dünyada spor bayramı ilan eden ilk devlet adamıydı. 19 Mayıs 1919'da ülkemizi kurtarmak için Bandırma vapuruyla Samsun'a çıkmıştı. İşte o 19 Mayıs gününü Gençlik ve Spor Bayramı yaptı. Yani bugünü çocuklar. Sağlıklı yaşam kitapları okuyordu. Kitaplardan notlar alıyordu. Hepimize örnek olması için şu satırların altına çizmişti. Uzun yürüyüşler yapın. Daima dik durun. Dik oturun, omurganızı dik tutun. Hep aynı saatte yemek yiyin. Abur cubur yemeyin. Yetişkin olduktan sonra kilo almayın. Derin bir nefes alın. Ciğerlerinizi bol bol oksijenle doldurun. Uyku saatleriniz düzenli olsun. Her gün aynı saatte yatın, aynı saatte kalkın. Güzel fikirler değil mi çocuklar? Çok yararlı. Her spor yapanı sporcu olarak kabul etmiyordu. Atatürk'e göre sporcu olabilmek için öncelikle ahlaklı olmak, iyi insan olmak, topluma örnek bir insan olmak gerekiyordu. Ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim diyordu. İşte bu kitap da burada bitiyor. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun çocuklar.